Dizi Cafe kanalına hoş geldiniz. Kan Çiçekleri'nin heyecan dolu fragmanını birlikte analiz edeceğiz. Baran, oğluyla olan bağını güçlendirme yolunda önemli bir sınavdan geçiyor ve bu süreçte Dilan'ın destekleyici rolü bir kez daha öne çıkıyor. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu içeriği beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bu tür analizleri sizinle paylaşmaya devam etmemiz için çok değerli. Fragmana baktığımızda Baran ve Miran arasındaki baba-oğul ilişkisinin ne kadar hassas bir noktada olduğunu görüyoruz. Miran'ın Tarık'ın manipülasyonlarına açık olması, Baran'ın bu bağı kurmasını daha da zorlaştırıyor. Tarık, Miran'ı Baran'a karşı doldurarak onların ilişkisini zayıflatmaya çalışıyor. Ancak Baran, her türlü zorluğa rağmen oğlunun güvenini kazanmak için büyük bir mücadele veriyor. Baran'ın fedakarlıkları bir baba olarak Miran'ın kalbine dokunmaya çalıştığını gösteriyor. Geçmişte yaşanan kırgınlıklara rağmen Baran oğluyla yeniden bir ilişki kurma şansı yakalamak istiyor. Bu süreçte Dilan'ın varlığı ise Baran'a hem destek oluyor hem de ailenin bir bütün olma çabalarını pekiştiriyor. Miran'ın iyiliği için Tarık'ın konağa geri dönmesine izin veren Baran, zorlu bir iç çatışma yaşasa da önceliğinin oğlunun mutluluğu olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Dilan ve Baran'ın bu süreçte Miran'la kurmaya çalıştıkları bağ, aile olmanın zorluklarını ama aynı zamanda gücünü de gözler önüne seriyor. Her şeye rağmen sevginin ve fedakarlığın bu çatışmadan galip geleceğine dair bir umut doğuyor. Siz de Baran ve Dilan artık mutlu olsun diyorsanız yorumlara bir kalp bırakmayı unutmayın. Bu duygusal hikayede sevginin kazanmasını isteyenler olarak birlikte bu mesajı güçlendirelim. Daha fazla fragman analizi ve yorumlar için kanalımızı takipte kalın ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.